Evet arkadaşlar, bu kelimeleri İngilizce'de nasıl söyleniyor ve nasıl yazılıyor? Lügatçe, dictionary. Dictionary yani lügatçe. Ama ben size bunları paylaştığımda ve siz tuttuğunuzda veya bunları hepsini kendini yanınızda topladığınız zaman o zaman vocabulary oluyor arkadaşlar. Yani vocabulary, dictionary ikisi aslında aynı şey ama şey olarak, işlem olarak farklı. Abanoz, ebony, acele etmek, hurry, acı biber, hot pepper, acıkmak, be hungry, acımasız, heartless. Less zaten her kelimenin sonuna geldiğinde sız oluyor yani arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim size. Aç gözlü, greedy, açı, angle, açık, open ve açık renk, light ve açıklamak, explain. Şu şeklinde olacak arkadaşlar.